Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, oy, oy herhangi bir oyununuz kasıyorsa o kasmayı durdurabilecek temel etkeni göstereceğim. Ve bu e, aslında bu kasmayı önleyecek çok kolay bir yön var. Başlat yerine gelin. Programlar ve dosya ara yerine M S C M S config yazın. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Tıklayın ona. Buradan hizmetlere basın. Buradan Windows olay günlüğüne bulun arkadaşlar. Benim burada kapalı. Eğer sizde açık olacaktır büyük ihtimalle. Açıksa bunu kapatın arkadaşlar. Uygula deyin. Ve tamam basın. Böyle bir pencere açacak arkadaşlar. Ee, bunu yeniden başlat deyin. Başlatmadan çık derseniz büyük ihtimalle etkisini göremezsiniz. Şu an ben basmayacağım. Ee, bunu bir forumdan bir arkadaşım söylemişti. Adını şu an hatırlamıyorum. Ee, şu ana kadar Prototip'te ve e, Assassin's Creed üçte bayağı bir performans artışı gördüm arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.